Teleskop çeşitlerine baktığımızda birden fazla teleskop çeşidi vardır. Bunlar optik teleskoplar, radyo teleskobu, kızılötesi teleskobu, X ışını ve gamma teleskoplarıydı. Optik teleskoplar kendi içinde aynalı, mercekli, hem ayna hem de mercekli olarak ayrılıyor. Gençler, bunun dışında değinmek istediğim şu var. Rasathaneler gözlem yapma amaçlı şehir merkezinden uzakta kurulan gözlem evleriydi. Bunu unutmayın diyorum. Gök cisimlerine geldiğimizde gençler, uzayda var olan her şeyi içine alan sonsuz boşluktur. Uzay, uzay boşluğunda yer alan tüm doğal cisimlere de gök cismi adı veriyoruz. Bu gök cisimleri nelerdi? Gezegenler, yıldızlar, asteroidler ve bulutsulardı. Öncelikle bulutsudan başlayalım. Bulutsunun diğer adı neydi gençler? Nebulaydı. Sıcak gaz ve toz bulutundan oluşuyordu ve sıkışarak yıldızların oluşmasını sağlıyordu. Bulutsu çeşitlerine baktığımızda parlak bulutsu Orion ve Kelebek olarak örnek verilebilir. Karanlık bulutsuya ise atbaşı örnek verilebilir. Yıldızlara geldiğimizde ise bulutsudan yani nebuladan oluşurlar. Doğar, büyür ve ölürler. Isı ve ışık kaynağı olduğunu zaten daha önceden biliyordunuz. Dünyadan titreşimli olarak görünürler. Yıldızları sıcaklıklarına göre sınıflandırmak istersek en sıcak yıldızlar mavi beyaz, orta sıcaklıkta olanlar sarı ve aralarında en soğuk olanlar ise kırmızı renkte görünürler. Yıldızların oluşum sürecine geldiğimizde gençler bulutsu yani nebula sıkışmaya başlar ve parçalanır. Parçaların sıcaklığı ve yoğunluğu artar. Parçalarda enerji üretebilen değişimler meydana geliyor gençler. Şimdi şurada üst tarafta gördüğünüz bir yıldız oluşum süreci var gençler. Burada gaz bulutu var yani nebula. Gençler, küçük kütleli ve büyük kütleli olma durumuna göre yıldızların oluşum süreçleri var. Eğer küçük kütleli bir yıldızsa kırmızı dev şeklini alıp kırmızı dev sürecinden sonra bulutsuya dönüşüp oradan da beyaz cüce oluşumu gerçekleşiyordu. Eğer elimizdeki yıldız büyük kütleli bir yıldızsa kırmızı süperdev oluştuktan sonra sonlanması süpernova patlamasıyla gerçekleşiyor ve süpernova sonucunda pulsar yani nötron yıldızı ya da kara delik şeklinde gerçekleşiyordu. Bunları unutmayacaksınız. Kara deliğe geldiğimizde kara delik gençler çok güçlü çekim gücüne sahiptir. Yaşamı sona eren bazı büyük yıldızlar tarafından oluşturulur ve varlıkları tahmin edilmektedir gençler. Takım yıldızlarına geldiğimizde bir arada görünen yıldız gruplarıdır bunlar. İnsanlar bunların gökyüzünde aldıkları şekillere göre isimlendirmiştir. Büyük ayı, ejderha, kuzey tacı, çoban, boğa ve küçük ayı gibi isimlendirilmiştir.